Arkadaşlar merhaba. Geçen dersimizde dosya menüsünün içeriğinde kalmıştık. Yeni sekmesine bakıyorduk. Örnek şablonlardan söz etmiştik. Şimdi geniş ekran sunumundan söz edecek olursam, bakın geniş ekran sunumu sahnede bizim kullanacağımız alandan daha fazla alan açıyor bizlere. Kentsel fotoğraf albümü renkli fotoğraflar yüklememizi sağlıyor. Klasik fotoğraf albümünün renklisi diyebiliriz. Proje durum raporuna bakalım. PowerPoint sunumu bir tanıtım sunumu. Siz oradan değişiklik yaparak kendi sunumunuzu oluşturabilirsiniz diyor. Ben kendi adıma bunları çok kullanmıyorum. Ben kendi sunumumu kendim hazırlamayı seviyorum. Ama ben tasarımdan anlamıyorum diyenler için PowerPoint böyle bir sunum oluşturmuş. Bakın. Alt kısmında zaten ne için kullanacağınız, ne işe yarayacağı yazıyor. Proje durum raporunu da yine bu şekilde hazırlamış. Yazılarını değiştirip sizler kendi projenizin durum raporunu hazırlayabilirsiniz. Gelirsiniz, ekler kısmını değiştirirsiniz, kendi ekinizi koyarsınız. Mesela olay resimleri. Sonra deneme yayınları, yapılan araştırmalar gibi gibi gibi. Sonrasında projenizin içerisine ek koyacaksanız buraya direkt yazabilirsiniz. Projenizde olan şeyleri değiştirebilirsiniz. Bağımlılıklar ve kaynaklar vesaire size hazır bir sunum hazırlıyor. Evet, yeni butonunun içerisinde başka bir de şuradan söz etmek istiyorum sizlere sevgili izleyiciler. Bakın, animasyonlar var burada. Çeşitli. Herhangi birini seçebilirsiniz. Yağmur ormanı arka plan üzerinde animasyonlu kayan resim. Hadi hep birlikte bakalım. Baktım mı daha önce? Yalan söylemeyeceğim, bakmadım. Çünkü dediğim gibi ben kendi şeylerimi daha çok tercih ediyorum. Hadi öyleyse bir de gösterisine bakalım, bakalım nasılmış. Slide'ın sonuna kadar yenileyen ve kayan bir yazımız var. Arka planımızda bu renk. Gayet güzel bence. Metnimiz de burada. Örneğin o metni ne yapalım? CTRL A yapalım. Pardon. Sadece metni CTRL A yapalım. Zehra Salman'ın Proje ödevi diyelim. Ve şimdi izleyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran kullanabilirsiniz. Böyle bir arka plan tercih ederim ben diyorsanız, evet, böyle bir arka planda devam edebilirsiniz. Ben yerini değiştirdiğim için kayboldu. Yeni slide dediğinizde boş slide açacak. Buna engel olmak istiyorsanız da ya slide'ı çoğalt dersiniz ya da tasarım kısmına gelirsiniz. Arka plan stillerinden arka planı biçimlendir der ve sonrasında bunu tümünü uygulayı seçersiniz. Ondan sonra yeni slide oluştursanız dahi yine bu butondan bu şekilde uygulayacaktır. Bu video için bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden dosya menüsü içerisinden devam edeceğiz efendim.